Herkese selamlar. Bugünkü derste de önermeler konusuna bakacağız. Önerme nedir, ne işe yarar, klasik mantıkta yeri nedir, bu gibi konulardan bahsedeceğiz. Hemen çok uzatmadan konuya giriyorum. Önerme dediğimiz şey aslında bir yargı bildiren, doğruluk değeri olan cümlelerdir. Ne demek bu? Bir kere yargı bildirecek. Bu bir kitaptır gibi. İki, doğruluk değeri tartışılabilir olacak. Örneğin bu bir kitaptır dediğiniz zaman onun kitap olup olmadığını görüyorsunuzdur. Doğru mu? Eğer o bir defterse mesela bunun doğruluk değerini tartışabilirsiniz. Hayır, yanlış dersin. Bu aslında bir defter dersin. Bu tarz cümlelere önerme diyoruz ya da önerme cümleleri diyoruz. Yalnız klasik mantığın görevi bunun doğruluk değerini tartışmak değildir. Sadece cümleyi kurmaktır. Yani yargı bildirmektir. Doğru yargıyı kurmaktır. Hep diyoruz ya, mantıkta amaç aslında dildir, bir dil geliştirmektir diye. Yani onun doğruluk değeri deneysel yöntemlerle, gözlemle vesaireyle tartışılabilir. Ama klasik mantık bu konuda yargı belirtmez. Sadece çeşitli önermeler arasında ilişki kurmamıza yarar. Yine bir örnek verelim. Mesela ilerleyen konularda çıkarımları işleyeceğiz. Çıkarımlar konusunda da özellikle bu önermeler arasında ilişkiler kuracağız. Eğer bir önermenin, ilk kurduğumuz önermenin örneğin belirttiği cümle doğruysa çıkarımlar sayesinde diğer önermeleri oluşturacağız. Ama bunları öğrenmek için önce önermeleri kavramak gerekiyor. Şimdi yeri gelmişken önermelerin kendi içinde ayrıldığından da bahsedelim. Burada farklı önerme tiplerimiz var. Örneğin en başta tümel ve tikel olarak bunları ikiye ayırıyoruz. Tümel dediğimiz şey aslında çoğul arkadaşlar. Tikel de aslında tekil gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kısım kişiyi ya da nesneyi belirtirken tikel önermeleri kullanıyoruz. Buraya da şey diyelim, kısmi. Bunlar arkadaşlar tümel veya tikel durumu nicelikçe. Nicelik. Bunlar nicelikçe ayırımı durumu. Bir de nitelikçe ayırımı durumu var. Nitelik. Bu da arkadaşlar olumlu, olumlu ya da olumsuz olabilir. Bütün önermeler bu sınıfta temsil edilebiliyor. Örneğin bir önerme tümel olumlu ya da tümel olumsuz olabilir, değil mi? Şöyle yazalım. O zaman tümel olumlu olabilir. Tümel olumsuz diyelim olabilir. Aynı şekilde tikel olumlu Ve tikel olumsuz olabilir. Yalnız belirtmekte fayda var. Her yargı bildiren cümlenin bir önerme olmadığını da farkında olmak gerekiyor. Örneğin bir soru cümlesi kuruyorsanız bu bir önerme değildir. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Bu bir önerme değildir. Benzer şekilde moral anlamında bir şeylerden bahsetmek ya da niyet anlamında bir şeyler bahsetmek de önerme sınıfına girmez. Yani örneğin bir kişiye şöyle derseniz, güzel, iyi, harikasın. Bunlar da önerme değil. Çünkü bunların da doğruluk değerini çok fazla tartışamıyoruz. Her zaman deneysel olarak gözlem açısından yani bir şekilde bunların tartışılabilir olması gerekli. Dediğimiz gibi özne olacak, yüklem olacak, bunların arasında bir bağlaç olacak ve bir yargı bildirecek. Özne, yüklem mutlaka olmak zorunda. Bunu zamanında tabii Aristocular çok tartışmış. Ondan sonra da Port Royal dediğimiz bir mantık ailesi var. Yani mantıkçı grubu var. Onlar tartışmış. Ders notlarında geçiyor ama çok ayrıntılarına girmeye gerek yok. Burada olay sadece önermenin ne olduğunu bilmek, yani nelerin önerme belirttiğini bilmek, bir de tümel olumlu, tümel olumsuz, tikel olumlu, tikel olumsuz cümleleri anlayabilmek. Hemen bunları örnekle gösterelim. Madem yeri gelmişken tümel olumlu örneğin. Tümel olumlu diye bir örnek gösterelim. Bütün ağaçlar yeşildir. Tümel, bütün dediğimiz için tümel oldu. Olumlu değil mi? Yeşil dedik. O yüzden ne oldu? Olumlu bir cümle belirtmiş olduk. Tümel olumsuz hemen bir örnek gösterelim. Tümel olumsuz. Tümel olduğu için bu sefer bütün değil hiçbir gibi bir şey kullanacaksınız. Hiçbir kalem mavi değildir. Ne oldu? Bakın tümel olumsuz olduğu için hiçbirle başladım. Olumsuz yaptım. Şimdi ne dedik? Bunların doğruluğu ya da yanlışlığı bizi ilgilendirmiyor. Hiçbir kalem mavi değildir. Aslında yanlış bir önermedir. Çünkü biz bazı kalemlerin mavi olduğunu biliyoruz. Ama bizi ilgilendirmiyor mantık çerçevesinde bu. Önemli olan cümleyi kurmanız. Yine örnek verelim. Tikel olumlu. Bu sefer arkadaşlar bazı bir kısmı belirtiyoruz ya. O yüzden bazıyla başlıyorsunuz. Hayvanlar dört ayaklıdır. Doğru değil mi? Bazı hayvanlar dört ayaklıdır. Doğru olmak zorunda değil ama cümlenin yapısını izlediğimiz zaman, incelediğimiz zaman bazı hayvanlar diyorum ve olumlu bir cümle kuruyorum. Bir de tikel olumsuza bakalım son. Tikel olumsuz. Hemen tikel olumsuz için de bir tane cümle kuralım. Hatta buna benzesin. Hiçbir kalem mavi değildir dedik ya. Bazı kalemler mavi değildir. Mavi değildir.
Burada ilginç bir durum oluştu. İzleyin. Tümel olumsuzun bu cümlesi yanlışken, değil mi? Mantıken yanlışken, mantıken demeyelim, doğruluk açısından yanlışken bazı kalemler mavi değildir, doğruluk açısından doğrudur. Demek ki tümel olumsuz bir ifade yanlışken tikel olumsuz bir ifadesi, yani aynı yargı doğru olabilir. Bunların da arkadaşlar mantık içerisinde değerlendirildiğini belirtmemiz gerekiyor. Bunları da çıkarımlarla konuşuyoruz ya da bir yargının kendi içindeki tutarlılığını ölçerken kullanıyoruz. Bunu bu kadar arkadaşlar. Hemen soru çözümlerine bakıyoruz hızlıca. Önermeler dedik. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi 4 basit temel önerme çeşidinden biri değildir? Ne dedik? Tümel olumlu, tümel olumsuz, tikel olumlu, tikel olumsuz. A, B, C, D. Bunu işaretliyoruz, geçiyoruz. Assertorik olumlu diye bir yargımız, daha doğrusu önermemiz yok. Aşağıdaki önermelerden hangisi tikel olumsuz? Tikel olunca bazı kullanıyorduk, olumsuz olunca değildir kullanıyorduk. Bakalım. Hiçbir papağan, hiçbir demiş. Hiçbir dediği için arkadaşlar bu tümel bir ifade. Hiçbir, tümel. Bunu geçtik. Bazı kuşlar uçmaz. Güzel. Bakın. Bazı dediği için tikel, uçmaz dediği için de olumsuz bir ifade. O yüzden doğru cevabımız haliyle B oluyor. Geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi önerme değildir? Ne dedik? Soru cümlesi veya haklısın, güzel, harikasın gibi cümleler önerme değildir demiştik. Hemen A'da görüyorsunuz sanat değildir. Diğerleri arkadaşlar hep önerme. Aristoteles bir filozoftur değil mi? Bir öneriyor. Doğruluk değeri tartışılabilir. Diğerleri için de aynısı geçerli. Örneğin bir de E şıkkına bakalım. Bugün yağmur yağacak. Olabilir, bilmiyorsun. Bu da bir önerme. Aşağıdakilerden hangisi bir önermedir? Ne iyi ettin de geldin. Bu bir önerme mi arkadaşlar? Bir düşünün. Ne dedik? Her zaman doğruluğu tartışılabilir bir cümle olacak. Keyfin nasıl? Tebrikler, güzel filmmiş. Bunların hepsi yorum. Bunların hepsi kişi hakkında bir fikir belirtmeniz durumu. Yani kişisel bir kanaat. Bazı kalemler tahtadan yapılmıştır da ise bir yargı var.
Aktarmış oluyorsunuz.
Doğruluk değeri tartışılabilir. O yüzden buna E diyoruz ve geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir yargı dile getirir fakat bir önerme değildir? Bir kere soru cümlelerini eleyeceğiz arkadaşlar. Soru cümleleri yargı bildirmez. Bunları o zaman ne yaptık? Kalem masanın üzerindedir. Bir önerme olduğu için gitti bu arkadaşlar. Yargı bildiriyor fakat bir önerme. O yüzden bunu da eledik. Eski model bilgisayarımı satıyorum. Bu da arkadaşlar benzer şekilde bir bilgi bildiriyor. O yüzden ne yaptık? A dedik. Bakın çok güzel. Yargı bildiriyor fakat bir önerme değil. Doğruluk değeri tartışılamaz. Aşağıdakilerden hangisi bazı çiçekler papatyadır önermesinin mantıksal özelliği nedir? Bazı çiçekler papatyadır. Bazı dediğine göre tikel, değil mi? Tikel bu.
Dikkat edin, olumlu bir ifade. Demek ki buna ne diyeceğiz? Tikel olumlu. Nitelik niceliği hatırlayın. Ders notlarında bakın oraya geri dönüyorum. Sadece hatırlatmak için. Nicelikçe tümel ya da tikel oluyordu. Nitelikçe olumlu ya da olumsuz oluyordu. Buna göre yapacağız her şeyi. Birlikte bakalım. Bazı çiçekler papatyadır. Herhalde görüyorsunuz arkadaşlar. Nitelikçe olumlu. Çünkü burada papatyadır derken olumlu bir ifade kullanılmış. Nicelikçe de burada gördüğünüz üzere tikel bir ifade. O zaman bakalım. Hatta onu da yazalım. Nicelikçe, nicelikçe, gel. Bunlardan birini arayacağız. Nitelikçe artı. Bu gitti. Nicelikçe tümel demiş. Hayır. Nicelikçe tikel. Nitelikçe böyle bir şey yok. Nitelikçe olumlu. Evet, nitelikçe olumlu. D şıkkıymış. Nicelikçe belirsiz. Bu da yanlış arkadaşlar. Demek ki burada D diyoruz, geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangi ifade mantıkça bir doğruluk değeri taşır? Yani bize hangisi aşağıdakilerden önermedir diyor aslında. Sizce misafir var mı? Soru cümlesi değil. Keşke önce benimle konuşsaydın. Değil arkadaşlar. İçinde duygu bildiren cümleler olmamalı. Yani bir şekilde niyet bildiren cümleler olmamalı. Çabuk gel. Bu da olmaz. Bir yargı fakat doğruluk değeri tartışılamaz. Evde hep kitap okurum. Bu arkadaşlar farkındaysanız aradığımız şık. İnsan bir hatır sorar. Bu da yine duygu durumu belirtiyor. Bu yüzden doğru değil. Yani bir niyet belirtiyor. Niyet bizim için bir önerme değildir. Bazı insanlar şarkı söylemez. Bunun mantıksal formunu sormuş. Olumsuz olduğunu görüyorsunuzdur. Bazı dediği için de burası ne olacak? Tikel. Yani tikel olumsuz. Bakıyorum A şıkkı, geçiyorum. Dokuzuncu soru. Özne ve yüklemden oluşan her önermenin bir doğruluk değeri vardır. Hemen önermenin tanımını hatırlayalım. Neydi? Özne ve yüklemden oluşacak ve yargı belirtecek. Zaten özne ve yüklemden oluşuyorsa yargı belirtecektir. O zaman bir doğruluk değeri evet vardır. O yüzden doğrudur diyoruz. Geçiyoruz. 10. Aşağıdakilerden hangisi önermelerin mantıksal özelliklerini tanımlar? Hepsine bakalım. Şöyle tümel olmaları, tikel olmaları, olumlu olmaları, olumsuz. Hepsi arkadaşlar. Net olarak görüyorsunuzdur. Zaten nitelikçe ve nicelikçe diyoruz. Bu da hepsini kapsıyor. Evet. Bu konuda böyleydi. Şimdi diğer ünitede bunları biraz daha formülleştireceğiz. Biraz daha sembolik olarak göstermeye çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu arada lütfen videoları paylaşarak bana destek verin ki size daha fazla video çekebileyim. Hatta bunlar konusunda, bu konuda daha doğrusu ara sınav ve genel sınava hazırlık videoları çekebilelim.